Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Rab sizleri bereketlesin. Diyarbakır Kilisesi YouTube kanalından sizlere seslenmekteyiz. Biliyorsunuz cennete düştüğünüzde yanınıza almanız gereken üç tane önemli erdemi sayıyoruz. birinci Korintliler on üçüncü bölümde şöyle söylüyor. İman, umut ve sevgi kalıcı olan bunlardır ve bunların en üstünü de sevgidir. Tanrı'nın erdem olarak saydığı ve cennete girebilecek olan özel erdemlerdir bunlar. Ve bu erdemler, yani bu davranışlar, bu pratikler hayatınızda var ise, Tanrı ile yaşıyorsanız ve İsa Mesih'i tanıyorsanız işte cennet size açıktır. Bu yüzden ikinci erdeme geldik. İman erdeminde şöyle söylemiştik. Görüp iman etmekten çok Tanrı'nın sesini duyup onun arkasından gitmek. Yani kör gözlerle Tanrı'ya iman etmek bizim için önemlidir. Çünkü Tanrı gördüğümüz şeyi bekleyemeyeceğimizi biliyor. Eğer ki cennetin herhangi bir emaresi dünyamızda olsaydı beklemek sorun olmazdı. Zaten orada olduğunu biliyoruz. Ama görmeden iman etmek ve görmeden beklemek, sabırla istemek ve o anı çekmek kendimize, işte önemli olan bizim için odur. Umut görmediğimiz şeyleri beklemektir. Öyle söylüyor Romalılar sekizinci bölüm yirmi dördüncü ayet. Çünkü bu umutla kurtulduk. Ama görülen umut, umut değildir. Gördüğü şeyi kim umut eder? Eğer görüyorsak umut etmemiz, beklememiz e, garip olur değil mi? Beklentiden öteye taşınır eğer görüyorsak. Pencerede babasını bekleyen bir çocuk ya da işten yeni gelecek kocasını bekleyen, kapıda bekleyen bir kadın, bir bayan ya da sevdiğini, sevgilisini bekleyen bir erkek elinde çiçeklerle. İşte beklenti ve umut görmediği halde gelebileceğinden, geleceğinden emin olduğu, onun orada bulunduğu ve kendisi için harekete geçtiğini düşündüğü kişidir, varlıktır. Tanrı bizim umudumuzdur. Umut, Tanrı'yı bekleme ve geleceğinden emin olma yeteneğidir. Bu yüzden bu erdem işte cennete girecek olan erdemlerden bir tanesi, bir tanesidir. Bekleyen kişi uyanık kalır, istekli olur, ayakta durur, arkasından gitmek ister. Onun gelişi için hazırlıklı olur. Tanrı'yı umutla bekliyor musunuz? Tanrı'nın bu dünyaya geleceğini umutla bekliyor musunuz? Yoksa umudunuz kayıp mı oldu? Karanlık bir umudun içerisinde mi yaşıyorsunuz? Umutsuzluk içerisinde misiniz? İşte Tanrı size yeniden seslenmekte. Çünkü geleceğini haykırmakta. Bu dünya, bu yaşantı, bütün bu etrafımızda dönen e, hilkat, beşer, işte Tanrı'yı anlatmakta ve geleceğini fısıldamakta. Romalılar öyle söylüyor. Kişi Tanrı'yı bekleyeceği zaman dünyaya bakar ve der ki bu Tanrı'nın görünen ve görünmeyen bütün nitelikleri dünya yaratıldığından beri onun varlığını bize açıkça ikrar etmekte, açıkça bağırmakta. Ve biz bakarak dünyaya şunu söylüyoruz. Evet, Tanrı var. Tanrı'ya iman ediyorum. Tanrı'yı görmediğim halde ona inanıyorum ve geleceğinden de eminim. Bir gün gelecek ve bu dünya Tanrı'nın yargısıyla, Tanrı'nın sevgisiyle yıkanacak. O yüzden Tanrı'ya umut bağlayalım. Umudumuzun ipini Tanrı'ya bağlayalım. Görmediğimiz halde biliyoruz ki O Bu dünyanın içerisinde umuduyla bizi yıkayacak. Şöyle söylüyor Romalılar sekizinci bölüm yirmi beşinci ayet. Oysa görmediğimizi umut bağlarsak sabırla bekleyebiliriz. Bekliyor musunuz? Tanrı'nın geleceğini ve bu dünyadaki bütün umutsuzluğu yıkayacağını ve atacağını, yarının değişeceğini bekliyor musunuz? Yarının değişeceğini sadece bu dünya için bekliyorsanız, gelecek yılların yeni bir şeyler getireceğini bekliyorsanız yanılıyorsunuz. İnsan aynıdır. Geçmiş yıllarda da öyleydi, gelecek yıllarda da öyle olacak. Ama Tanrı, Tanrı işte değişen dünyayı kendisi değiştirecek ve sonsuza kadar yapacak bunu. Temelli yapacak. O yüzden Tanrı'yı bekleyelim. Tanrı'yı umutla bekleyelim. Cennete umut erdemi girecek. Çünkü onu bekledik. Sabırla bekleyen Tanrı'nın elini tutacak. Rab sizleri bereketlesin. Bugün umut üzerine konuştuk. Umarım umudunuz yeşerir bu aracılıkla.